Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bitcoin'in ani düşüşü üzerine bir inceleme yapacağız. Bildiğiniz gibi kanaldaki bütün içerikler sizin yorumlarda arzuladığınız, istediğiniz, yorumlar mısınız dediğiniz coin ve tokenlar üzerine dönüyor. Şimdi de birkaç kişi yine Bitcoin'in, hatta çok fazla kişi Bitcoin'in ani düşüşünün nerede duracağını, işte mesela on tallık çok düştü gibisinden, şurada gördüğüm için söyledim. Nerede gördüm? Her neyse, evet. Çok fena patladık. iki dolar hedefi vardı analizlere göre. Şimdi analizlere göre iki dolar hedefinin yerine getirilmesi için bildiğiniz gibi öncelikle Bitcoin'in e, yükseliş trendini devam ettiriyor olması lazım. Hızlı veya yavaş bu yükselişin devam ediyor olması lazım. Ama bildiğiniz gibi e, yaklaşık bir otuz saat civarında galiba, kaçında? yirmi birin dokuzunda başlamış düşüş. yirmi üç, yaklaşık bir kırk sekiz elli saat kadar bir süre içerisinde ciddi bir düşüş yaşadı. Sonra tekrar bir toparlanmaya çalıştı ve yine düştü. Yine toparlanmaya çalışıyor. Yorumlarda birçok kişiye yanıt verdim, işte çok düştü, ne yapalım, satalım mı yoksa işte bekleyelim mi, ne yapalım dediler. Ya dedim ki bu kesinlikle bu videoda bir yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi analizini, kendi haber takibini yaparak kendi işlemini oluşturmalıdır. Ancak ben genelde yorumlarda şunu belirttim. Ben satmadım. Çünkü şu an için bir acil durum olduğunu düşünmüyorum. Ama satıp satmamak size kalmış. Ve bu yorum bir oldu, iki oldu, üç oldu, dört oldu derken birçok kişi Bitcoin'in ani düşüşünü ve Bitcoin'in tetiklediği altcoin'lerin düşüşünü bana sorar oldular. Ben de o sebeple bu videoyu hazırlamaya başladım arkadaşlar. Şimdi öncelikle Bitcoin neden düştü? Arka, ya satış yeri düştü. Bunun üzerine Amerikalı bir diplomat çıktı. Bitcoin hakkında kötü bir yorumda bulundu. Bu da onu biraz daha destekledi diyelim. Onun üzerine dün geceydi yanılmıyorsam Bill Gates çıktı. İşte Bitcoin zaten, ya kabataslak adam Bitcoin'in fakirler için bir kumar olduğunu söyledi. Eğer ki Elon Musk'tan zenginseniz alın, paranıza para katın ama Elon Musk kadar paranız yoksa risklidir dedi. Şimdi bu noktadan aldıysan Ve buraya düştüyse korkup sattıysan evet bu bir kayıp ama ola geldiğimiz zaman hani nerelerden başlamış? Daha bu Binance üzerinden gösterdiğimiz için üç bin dört bin dolarlarda gözüküyor. Ya bu map'te yok, yani haritada yok bunun ilk hali. Şimdi çıktığı noktaya bakın. E bu şey mi? Yani normal bir çıkış mı? Evet. Bunun devamı gelecek mi? Evet. Korkmamız gerekiyor mu? Hayır. Şu an bir boğa sezonundayız. Ayı sezonunda değiliz. Ayı sezonu ne demek? Ta diplerden gelmiş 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 çıkmış. Bakın nereye kadar çıkmış. yirmi bin dolara çıkmış. Sonra işte günlük kapanış, aylık kapanış derken sürekli bir e, düşüşe başlamış. E, gerekli dirençlere tutunamayınca bu düşüş bir süre devam etmiş. E, bu da nedir? Ayı sezonudur. Burada gördüğünüz gibi yine bir çanak atmış, çıkmış çıkmış. Boğa rekor on beş bine tekrar gelmiş. Tam olarak boğa diyemeyiz aslında. Çünkü önceki rekorunu da e, tazelememiş ama sonrasında tekrar bir düşüş trendine girmiş. Ama günümüze geldiğimizde hani şu ulaştığı noktaya bakın. Sadece ilk hani derler ya işte aa zamanında işte üç beş dolarmış, adam on bin tane vermiş de iki tane pizza almış. Yani on bin tane Bitcoin şu an alamayacağız belki ama şu map'e baktığımız zaman gittiği yolu görebiliyoruz. Bunun üç ayına ulaşalım. Tepesi nerede? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şunu az çekelim ya. Destek direnç noktası atıyoruz hemen birkaç tane. Yani bunları neden atadığımı da göster anlatacağım az sonra. Yani uzun bir video olacak. Çünkü yani bunların hepsine neredeyse bir gündür yorum geliyor. İşte R V N neden düştü? Hydro neden düştü? B T T neden düştü? Arkadaşlar bunların düşmesinin sebebi bunun düşmesi. Bu ya bunlar ne zaman çıkacak? Bu tekrar çıktığı zaman çıkacak. Şimdi sizlere en kötü senaryoların grafiğini atıyorum hemen. Destek direnç noktalarını atıyorum. Bir tane daha atacağım, bırakacağım. Çünkü gerek yok fazlasına. Bunu yukarıda çekebiliriz de neyse. Arkadaşlar şimdi gördüğümüz nokta neresi? Zirve yapmış. elli sekiz bin dolar. Muhteşem bir çıkış, öyle değil mi? Hani bunun üzerine hatta oklar bile atabiliriz. Daha nereye çıkacağını bile yorumlarız. Hemen buradan şuraya bir tane çakalım.
Evet, nereye çıkacak? Minimum tutardı. Şu direnci ilk kırdığı zaman tekrar altmış bin lira gelecek. Bunu bunun ucunu eklediğimiz zaman nerelere geliyor? altmış üç altmış dört bin dolarlara geliyor. Bitcoin'in boğa sezonunda beklediğimiz zirvesi altmış üç altmış dört bin dolar mı peki? Kesinlikle hayır. Yani ben seksen bin dolardan aşağı, yani yıl sonunu kastetmiyorum. Mesela birçok yerde ben de okudum, duydum. Yıl sonu için Bitcoin'de yetmiş beş seksen bin doları bekliyorlarmış. Ben beklemiyorum. Ben bu sezonun sonuna doğru, yani hatta mevsimsel açıdan bakalım. Mayıs sonu, Haziran başları gibi Bitcoin'in gönül rahatlığıyla yetmiş beş seksen bin dolarları göreceğini düşünüyorum. Ve yetmiş beş seksen bin dolarları düşe düşe göremez. Yukarı yönlü çıkması lazım. E, o zaman bu neden düşüyor? Nasıl çıkacak? Neye göre çıkacağını varsayıyorsun diyecek olursanız da altı aylığına geldiğimiz zaman, yani bunu ne kadar geriye iterseniz itin, e, karşılaşacağınız manzara hep aynı. Belirli bir miktar çıkıyor, bakın muhteşem bir çıkış, düşmüş. Alan adam kahrolup satmıştır. Çıkmış çıkmış düşmüş. Çıkmış düşmüş arkadaşlar. Yani buna on lira atıyorsanız on liranız on beş lira oluyorsa emin olun o on beş lira on ikiye de düşebilir. Zirveden almış da olabilirsiniz, on liranız yedi liraya da düşmüş olabilir. Yani şu grafikte tam aksini gösteren bir nokta yok. Çıkmış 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 düşmüş çıkmış düşmüş çıkmış düşmüş çıkmış çakılmış. Çakıldığı noktaya bakalım. Zarar şeyine. Ne kadarlık bir zarar? Yani yüzde on beş, yüzde on altı. Kahrolursunuz değil mi? Yani yüzde on altılık bir kayıp. Burada yani tek tek bunlara bakmanın çok anlamı yok ama çok fazla soru geldiği için yüzde yirmi yedilik bir düşüş yaşanmış. E, batmış mı? Yatırımcısı yok mu olmuş? Hayır. Yine çıkmış. Şimdi nereye kadar düşebilir? Bir direnç noktası elli bin sekiz yüz dolar. Burayı kırmış mı? Kırmış. Bir aşağısına kadar salmış. kırk beş bin dolara kadar kendisini salmış. Şu anda güncel değeri kırk sekiz bin dolarlarda geziniyor. kırk sekiz bin dolar da bir direnç noktası. Oraya atmadığıma bakmayın. kırk sekiz bini kapatırsa, bu arada şunu söyleyeyim. Ne zamandan sonra Bitcoin tekrar eski haline döner? Ne zamandan sonra altcoin'ler tekrar yükselir? İşte e, vaat edilen değerlere, katlara ne zaman çıkar? elli sekiz binin üzerinde kapanış yaptığı gün. elli sekiz binin üzerinde kapanış yaptığı zaman bu sefer yeni bir rekor arayışına girişecek. Bu rekor öncelikle altmış bin olacak, altmış iki bin olacak. Bu nedir? Neyse.
Böyle çıka çıka ben dediğim gibi Mayıs'ın sonunda seksen binleri, yetmiş beş binleri göreceğimizi düşünüyorum. Daha fazla düşer mi derseniz şu anki güncel zararımıza bakalım hemen. Maksimum nereye düşmüş? yüzde yirmi üçe kadar düşmüş. Şu an nerede? yüzde on altı buçukta. Yani bu kendisini daha fazla salabilir. Yine buralara da gelebilir. Ama şöyle yıllığını da aldığımız zaman işte beş yılı da gördüğümüzde muhteşem kayıplar var arkadaşlar. Yani düşünsenize buralardan alan bir insan olduğunuzu düşünün ya da buralarda altcoin'e giren ki birçoğunuz öyle. Şimdi buradan bir insanın altcoin ya da bitcoin aldığını düşünün. Şu çakılışa bakın, yüzde seksen beşlik bir kayıp var. Bu kaybı kim yaşar? Bu kaybı elindekini satan insan yaşar. Senin elinde sen burada on tane bitcoin aldıysan, bitcoin çakıldıysa senin burada hala yine on tane bitcoin'in vardır. Çıktığı zaman senin hala elinde on tane bitcoin'in vardır. E peki o zaman böyle düşüyor çıkıyor. Na, sonsuza kadar bunu mu bekleyelim? Diyecek olursanız da hani bir day trader'lık yapabileceksiniz. Sürekli olarak bunu takip edebilirim derseniz ya da en azından ben şansımı denemek istiyorum. İşte şu an satacağım, nasıl olsa bugün elli binin üzerinde bir kapanış yapacağını düşünmüyorum derseniz. Buradan satarsınız. İşte Bitcoin'iniz varsa Bitcoin'i, Bitcoin'iniz yoksa altcoin'inizi. Aradaki kayıp ne kadar? yüzde altılık bir kayıp var. Bunu aşağı yukarı her coin'e uygulayabilirsiniz. Kafadan yüzde dört, yüzde dört olarak düşünün. Dersiniz ki bu kırk beşi illaki bir daha dener, belki altına bile salar. O zaman elinizdeki altcoin'leri satabilirsiniz. Ben satmayacağım, onu söyleyeyim öncelikle. Elinizdeki altcoin'leri satabilirsiniz. En mantıklı olanı söyleyeyim size. Sepetinizin yarısını elinizde tutarsınız. Kalan yarısını satarsınız. Eğer ki düşerse alttan daha fazla toplayarak gelirsiniz. Ama düşmezse karınızdan minimal bir zarar yaşamış olursunuz. Tekrar paranızın yarısıyla bütün sattığınız coinleri ya da all-in girdiyseniz tek bir coin'i, token'ı tekrar yukarılar, yukarılardan toplayarak yolunuza devam edebilirsiniz. Kaç dakika olmuş ki video? on bir dakika. Tamam. Ee, yani daha fazla ne söyleyebilirim gerçekten bilmiyorum ama uzun vadede kesinlikle yüzünüz gülecek ve tekrar nasıl mesela Buna çok teşekkür gelmişti. BitTorrent'te fazlasıyla güzel yorum almıştım. Ons'ta almıştım. Şimdi insanlar soruyor. Ontolojiyi şu seviyeden aldık, şu seviyeye çıktı ama geri buralara düştü. Mesela biz ontoloji aldığımızda kaçında ontoloji analizi yapmışım? Nereye gitti yine? üç gün önce, hatta saatsel bakarsak olaya dört gün önce. Şu an ayın kaçı? yirmi üçü. on dokuzunda biz ontoloji almışız. Bakın. Buralar hep on dokuz. Burada bir ontoloji aldığımızı varsayalım. elli üç bin. Çıkmış, çıkmış, çıkmış. elli sekiz bine kadar çıkmış. Aradaki kâra bakalım. Yani yüzde onluk bir kar yaşamış. Bitcoin yatırımcıları, ontoloji sahipleri veya diğer incelediğimiz tokenlar, coinlerde çok daha misli kazançlar elde ettik. E şu an Bitcoin düşmüş. Yani yüzde yirmi yedi yüzde yirmi yedilik bir gerileme yaşamış. Geri toparlanmış. yüzde on yedi olmuş. Toplam zararımız Bitcoin bazında. Altcoin'lerde de aşağı yukarı yüzde onluk falan bir kayıp var. Tek tek şimdi bütün hepsini anlatmaya gerek yok. Çünkü mantık anlı aynı. Ama söylediğim gibi arkadaşlar, hani bu riski almak isteyen varsa beklesin. Yok ben risk almayacağım. Buralardan satarım. Ya düştüğü zaman alırım ya da ben kendimi garantiye almak istiyorum. Şimdi satayım. Tekrar Bitcoin elli sekiz bin dolarlara geldiği zaman tekrar sepetime gireyim. Oradan yoluma devam edeyim diyebilirsiniz. Buradan satıp buradan tekrar sepete girmek mantıklı. Burada paranızın yarısını piyasadan çekip aşağıya doğru kırılım yaşadığı zaman aşağıdan toplamak da mantıklı. Beklemek de sizin alacağınız bir risk. Ben sepetimi önceden yaptığım için ve yani yedi yirmi dört ekran başında olamıyoruz arkadaşlar. Yani dün gece de benden bu Bitcoin videosu istendi. Evde şansa elektrikler gitti. Sabah yorumlar geldi. Bu yeni mikrofonu almaya gittim. Onun üstüne işte antrenmanı bitirmem gerekiyordu. yedi yirmi dört bunun incelemesini bunun başında tabii ki duramayız. Ben bu hızlı düşüşün hızlı bir çıkış da yapacağına inandığım için bekliyorum. Bu hızlı çıkışı bugün yapmayabilir, yarın yapmayabilir ama bir hafta on gün içerisinde yapacak. Yani şuraya baktığımız zaman kaç gün sürmüş ki? Ne kadar? kırk sekiz bine çıkmış. İşte buralara kadar dokuzunda çıkmış.
onu kaçı? Bakın onun da bir düşüş yaşamış. Hatta kırk sekiz binden alalım. Ayın dokuzunda rekor görmüş, düşmüş, çakılmış. Nereye kadar? on birine kadar. İki gün boyunca piyasa ağlamış. Herkes öldük, bittik, yok olduk. Ben şimdi ne yapacağım? İki gün. İki günün sonunda eski seviyesine çıkmış. Daha da üstüne çıkmış. E, boğa sezonunda çünkü. E, düşmüş. on ikisinde düşmeye başlamış. Nereye kadar? Gelmiş gelmiş. on üçte biraz daha düşmüş. on dörtte tekrar fırlamış daha yüksek bir noktaya. Düşmüş. Kaçında düşmüş? on beşinde düşmüş. Kaçında tekrar fırlamış? on altısında fırlamış. Bir gün. Bizim bu ne zaman düştü? yirmi birinde gerilemeye başlamış. Şu an yirmi üçündeyiz. iki gündür bir düşüş var değil mi? Genele baktığımızda on günden daha uzun süren bir süreç var mı bunların içinde? Yok. Ya ben genelde yorumlarda da belirttim. Birkaç gün sabredin. Yani alsatla uğraşmak istemiyorum diyorsanız birkaç gün sinirinizin de bozulmasını istemiyorsanız mümkünse girdiğiniz borsa uygulamasını silin telefondan, kontrol etmeyin. Bir hafta süre verin kendinize. Bir hafta sonra tekrar yükleyin. Yani bu kadar dayanamam ben, işte her gün gözümün önünden dolarlarım, Türk liralarım eriyor diyorsanız dediğim gibi böyle bir iki gün piyasaya bakmayabilirsiniz. Çünkü bir iki günün sonunda tekrar bu seviyeleri yakalayacağız. Bu seviyeleri yakaladığımız zaman da, yani tekrar ediyorum arkadaşlar, şimdi biz buralarda almış olabiliriz ama buralardan toplayan insanlar var. Aşağıdan toplayan insanlar var. Buralardan toplayan insanlar var. Yani şimdi on bin dolarlık aldığınızı düşünün. Elinizde yüz tane Bitcoin var. Çıktı elli sekiz bin dolara. altı x neredeyse. beş nokta sekiz x. Hadi net rakam verelim. E, satmaz mısınız yani? Ya ben olsam satarım. Neden satmayayım ki yani? Yani satmam diyen yalan söyler. E sattığın zaman ne olacak şimdi? İnsanlar sizin bizim gibi şey yapmıyor ki yani, elinde on binlerce, yüz binlerce Bitcoin'i olan insanlar var. E bir çıkıyor altı katı, on katı, yirmi katı adam satıyor. E diyor ki bir de hani ben zaten bu piyasanın balinasıyım. Ben sattıktan sonra bu fiyatta bir gerileme yaşanacak. E bir kişi satıyor, düşüyor, bir kişi satıyor. Ondan sonra küçük yatırımcılar korkuyor. Herkes yüz dolar yatıran da satıyor. yüz bin dolar yatıran da satıyor. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. E sonra ne oluyor? Buradayken satan adam gidiyor buradan geri topluyor. Nasıl olsa geri çıkacak. E burada adam yüz tane bozduruyorsa burada gidiyor yüz beş tane geri alıyor. Bu gider yetmiş bine çıkar. Adam yüz beş taneyi tekrar bozdurur. Düştüğü zaman yüz on tane, yüz yirmi tane tekrar alır. Yani böyle böyle e, çoğalıyor para ve Bu kripto para borsasındaki esas amaç evet para kazanmak ama esas amaç şimdi Bitcoin'i bölüm sonu canavarı gibi düşünmeniz lazım. Yani küçük altcoin'leri alıyoruz, biriktiriyoruz. Evet onların da kazançları güzel ama mesela yüz lirayla mı girdik? En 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 böyle bir satoshi'lik değerlerden yüz x arıyoruz mesela. Yakaladık mı? Çıktı. İşte gittik A D A aldık diyelim. A D A'dan bir altı x yakaladık. Oradan Neo'ya gittik. Oradan diye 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 Ethereum, en son en son durak Bitcoin'dir. Elinizde bir tane Bitcoin olur. Bu zamandan sonraki esas temel, esas amaç nedir? Elindeki Bitcoin sayılarını arttırmak. Yani sen buralardan aldıysan, hiçbir zaman satmayıp tuttuysan bu Bitcoin sayısı asla azalmaz, asla artmaz. Birileri buralarda satacak ki, düştüğü zaman alacak ki elindeki Bitcoin sayısı artsın. Yani bu istifçilik mi dersiniz artık, koleksiyonerlik mi dersiniz? Milyonerler bu şekilde para kazanıyor. Yani parası olan insanlar böyle para kazanıyor. Zirvedeyken almazsın. E zirvedeyken alıyorsan da aa ben öldüm, bittim, sattım burada, yok oldum demeyeceksiniz arkadaşlar, dememelisiniz. Çünkü yani burada istediğiniz noktadan alın. Buradan alan bir insan zarar etmemiş. Buradan alan bir insan çökmüş ama zarar etmemiş. Buradan alan bir insan çökmüş ama zarar etmemiş. Buralardan da aldı insanlar. Yine çöktü. Zarar ettiler mi? Günlüğe bakalım. Etmemişler. Şimdi elli sekiz bin dolardan alan insan eğer ki on gün boyunca bir satış yapmazsa hadi kafanız rahat olsun. Ben üç gün veya dört gün içerisinde toparlanır diye düşünüyorum. Ki bu kadar canınızı sıktığı için muhtemelen artık günlük bir Ripple videosu yerine günlük bir Bitcoin incelemesi gelecek. Belki Ethereum falan bile yapılabilir. Yani isteklerin Bitcoin isteğiniz olduğu için günlük bir Bitcoin isteği gelecek. Farklı coinlerin incelemesini isterseniz de onlar da yine incelenebilir ama Bitcoin tekrar bu elli sekiz binin üzerinde kapatma yapmadığı sürece altcoin'lerde de yani işte yüz x beklediğimizde, beş x beklediğimizde, yüzde elli beklediğimizde yükseliş gerçekleştirmeyecek arkadaşlar. Daha fazla uzatmaya falan gerek var mı bilmiyorum ama zaten yirmi dakika video olmuş. Artık ben son vereyim bu videoya. Eğer ki Düzenlediğim bu videoyu faydalı, yararlı bulduysanız beğenip yorum atıp kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çünkü yani bildiğiniz gibi sizlerin arzusu üzerine her gün beş altı tane video hazırlıyorum. Beni ilk kez gören arkadaşlar varsa onların da aklında bir coin'in geleceği, yani sepete atayım mı, dursun mu bir iki ay, bu coin yükselir mi, bu token yükselir mi gibisinden sorularınız varsa yorumlarda belirtirseniz incelerim. Sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bu kadar <laughs> arkadaşlar. Herkese bol şans ve bol kazanç diliyorum. Mikrofon umarım düzgün bir ses kaydı yapmıştır. Çünkü birkaç deneme üzerine hemen bu videoyu yetiştirmeye çalıştım. Herkese bol kazançlar dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.